Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Faşizme dönüş yolu kapalı değil miydi? Yasin Aktay. Faşizmden çok çekti dünyamız. Soykırım, baskı, toplama kampları, ayırımcılıklar, katliamlar, savaşlara yol açtı. Bir dönem Avrupa'nın neredeyse normaliydi. Ona karşı özgürlük mücadelesi yapanlar, yaşanan çarpık gerçekliğin dayattığı çarpık ideolojik ortam içinde normal olan bir zihniyet ve siyasal pratiğe karşı duruyor gibiydiler. Akıntıya kürek çekmek gibi bir şeydi faşizme karşı mücadele etmek. Çünkü kendi çarpıklığını norm olarak kitlelere benimsetme imkanı da vardı. Türkiye'de bile faşizm, C H P'nin yayın organları tarafından allanıp pullanıp bizi kurtarabilecek tek zihniyet olarak sunuluyordu. Malumdur, Cumhuriyet Gazetesi'nin yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz otuz iki tarihli sayısının birinci sayfa sürmanşeti, Kemalist Türkiye'den Faşist İtalya'ya Selam şeklinde çıkmıştır. Aynı manşetin altında yayınlanan fotoğrafta Türk bayrağının içine Benito Mussolini'nin liderliğini yaptığı Faşist Parti'nin amblemi yerleştirilmiştir. Bu, bugün kimsenin sahiplenmediği, hiçbir meşruiyetinin kalmamış olduğu kavramın, hatta bir aşağılama ve sövme ifadesi olarak kullanılan kavramın o dönemde ne kadar geçerli, meşru ve cazip olduğunu gösteriyor. Tehlikeli yanı da budur elbet faşizmin. Kitlelerce benimsenmesi, değerlerinin, kabullerinin norm haline gelmesi, normalleşmesi. Bu anlayışın insanlığı sürüklediği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan ağır travmalar, insanlığın bütün suçlarını bu sefer faşizme yükleyerek atlatılmaya çalışıldı. Faşizm Avrupa'da kendisini çağrıştıracak bütün her şeyle birlikte lanetlendi, tarihe gömüldü. Gömüldü ama o kadar kesif bir karanlık dönemin bir çırpıda kapanması, korkularının tamamen yok olması, travmalarının tamamen atlatılması mümkün olabilir miydi? Dahası faşizm adına yadsınan bazı tavır ve tutumların herhangi bir siyasal hareket içinde nüksetme ihtimali tamamen ortadan kalkmış olabilir miydi? Faşizmden kurtulmuş olduğumuza dair tam bir rehavetin oluştuğu bir ortamda Frankfurt Okulu'nun meşhur düşünürlerinden Theodor Adorno bir söyleşisinde faşizm tehlikesinin belki bertaraf edilmiş olduğunu ama onun tekrar geri dönme yollarının kapanmış olduğunu söyleyerek hatırı sayılır bir uyarıda bulunmuştu. İşin daha kötüsü faşizmin böylesi bir tutum olarak geri dönme yolu tam da faşizme en çok karşı çıkan hareketler içinden geçebilir diyordu. Türkiye faşizm sorunuyla aslında Avrupa'dan çok daha geç hesaplaşabildi. iki binli yılların başına kadar faşizmden bu ülkenin payına düşen anlayış ve pratikler hala devam ediyordu. Türkiye gibi bir yerde Müslüman kadının şiarı bir kıyafete yasak getirilmiş olduğunu bugün yasağa getirenler ve acımasızca uygulamış olanlar bile belki hatırlamak istemiyor. Çünkü atlatmış olduğumuz bir dönemin normali olarak yaşanıyordu bu akıl dışılık.
Bugünse bu yasak kaldırılalı sadece on yıl olmuş. Ama bu konuda söylenen bir sözü C H P bile sahiplenemiyor, ortada bırakıyor. Çünkü bugünün normali çok farklı. Bugün herkes başörtüsüne karşı söz söylemenin altında doğrudan İslam nefreti olduğunu çok net bir biçimde görüyor. Maalesef elin Avrupalısı yaptığında doğrudan İslam düşmanlığı olarak nitelenecek bir muameleyi bir zamanlar bu ülkeyi yönetmiş olan C H P ideolojik yaygarasıyla, kanuni gerekçeleriyle uygulayabilmiştir. Başörtülü yargıcın adil davranamayacağı düşüncesi başörtülü olmayı anormal, başı açıklığı normal olarak gören bir yaklaşım. İlk bakışta içerdiği ayrımcılık göze batıyor, göz çıkarıyor. En hafif deyimiyle bedenin herhangi bir halinin her türlü ideolojiden, kimlikten veya duruştan arınmış olabileceğini varsayıyor ki böyle bir insan bedeni yok. İnsan bedeni özü itibariyle giyiniktir zaten. Başını açarken de giyiniktir, kapatırken de. Giyinik olduğu şey de basit bir elbiseden ibaret değil elbet. Her türlü giyinikliğin içinde ideoloji, kimlik, cinsiyet ve kişilik vardır. Bugünün normali başörtülü yargıcın adil davranamayacağını söylemiyor tabii. Hatta bu düşüncenin altında başı örtülüye karşı amansız bir ayrımcılık düşüncesinin varlığını çok net gösteriyor. Başörtüsüne karşı tavrın aynı zamanda İslam'a karşı, bu ülkenin değerlerine karşı bir düşmanlık olduğunu da, bu düşmanlığın bir zamanlar bu ülkenin halkının tamamı Müslüman olan bir ülkeye dayatılmış bir normal olabilmiş olması utanılacak, hatırlanacak bir şey aslında. O yüzden Kılıçdaroğlu başörtüsü yasağının kendisi sayesinde kaldırıldığını bile söyleyebiliyor. Çünkü zerre kadar makuliyet düzeyi olan birinin savunabileceği bir şey değil artık. Ama işin doğrusu Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü yasağının kaldırılmasına hiçbir katkısı olmamıştır. Sadece artık yasağın kaldırılışına karşı direnebileceği hiçbir silahı, imkanı, aracı kalmamış olduğu için teslim olmuştur. Hatırlarsak başörtüsü yasağını tutan hiçbir kanun ve yönetmelik bile yoktu. Tek tutan Anayasa Mahkemesi'nin yetkisi olmadığı halde vermiş olduğu bir karardı. Anayasa Mahkemesi kendi arka bahçesi olduğu dönemde verdiği siyasal, resmi, ideolojik güçle de bu yasağı ayakta tutmaya devam ediyordu C H P. Belki bu tartışma dolayısıyla İslam ülkesinde, hatta İslam dünyasının merkezinde geride bırakmış olduğumuz bu akıl dışı İslamofobinin tekrar bir norma dönüşme ihtimalini yoklayabiliriz. Yaklaşık on yıldır teneffüs etmekte olduğumuz normalin oluşturduğu rehavet ortamı aynı faşist anlayışa bir daha dönme ihtimalini imkansız gibi gösterebilir. Ama bu düşüncelerin bu şekilde telaffuzu tam da Adorno'nun bir zamanlar söylediği gibi faşizmin geri dönüş yolunun kapalı olmadığı uyarısını yapıyor. Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.